Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sınav yayınlarının yayınlamış olduğu üçüncü T Y T deneme sınavının fizik çözümleriyle beraberiz. Toplamda yedi sorumuz var. Birinci sorumuzdan başlayabiliriz. Birinci soruda kendi içinde türdeş K ve L katı cisimleri suya bırakıldığında K cismi dibe çökerken L cismi askıda kalıyormuş. Suya bir miktar tuz katılıp karıştırılırsa diyor, hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi öncelikle tuz kattığımız zaman suyun yoğunluğunun D su'nun artacağını biliyorum. Yabancı madde kattığımız zaman suyun yoğunluğu artar. Daha sonra K cismi dibe çöküyormuş. Bir şeklimizi çizelim önce. Şöyle bir kabımız olsun. K cismi dipte. Şöyle K diyelim. L cismi ise askıda kalıyormuş. Yani L cismi de şurada olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi suya bırakıldığında bunlar bu şekildeymiş. Hangileri doğrudur? Bire bakalım. K cismi etki eden kaldırma kuvveti artar diyor. Şimdi K cismi dipteyken K için yapalım. İlk durumda K cismi dipteyken, dipte olduğu durumda ne olur? Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden daha büyüktür. Çünkü kaldırma kuvveti cismi kaldıramıyor yukarı doğru ve cisim ne yapıyor? Dibe çöküyor. O zaman G büyüktür F K oluyor ilk durumda. Daha sonra tuz kattığımız zaman K cismi ne yapabilir? K cismi askıda kalabilir ya da K cismi ne yapabilir? Yüzebilir. İki durumda da ister askıda kalsın, ister askıda kalsın, ister yüzsün. Ne olur bu durumda? Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olur. E, cismin ağırlığı değişmediği için o zaman eşitlik nereden sağlanıyor? Demek ki kaldırma kuvveti, K'ya etki eden kaldırma kuvveti ne olmuştur? Bir miktar arttığını söyleyebilirim. Artar diyor. Doğrudur. K ve L cisimleri tuz su karışımında yüzer diyor. Şimdi L cismi ne yapacak? Tuzlu suda yukarı çıkacak, tamam, ama K cismi yüzebilir de askıda kalabilir de. O yüzden K cismi askıda kalma durumu da olduğu için yüzer ifadesi kesin bir ifade olarak karşıma çıkmıyor. L cismini etki eden kaldırma kuvveti değişmez diyor. L için bakacak olursak eğer L cismi önce neydi? Askıda, sonra ne yapıyor? Yüzüyor. İki durumda ne demiştik? Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit demiştik ve L cisminin ağırlığı da değişmediği için o zaman ne olur? Kaldırma kuvveti de değişmez, sabit kalır diyebiliriz. O zaman üçüncü öncülüm ne olur? Doğru olur. Cevabımız da ne olur? bir ve üç Denizli seçeneği doğru olarak karşıma çıkar.
Dedikten sonra ikinci sorumuzdan devam edelim. Özdeş kılcal boruları. Şimdi kılcal borular özdeşmiş, yani kesit alanları birbirine eşit. Aynı sıcaklıktaki saf suya, deterjanlı suya, tuzlu suya daldırıldığında borudaki su seviyesi sırasıyla H bir, H iki, H üç oluyormuş. Şöyle çiziyorum. Birinci boru su olan boru H bir. Daha sonra deterjanlı su, deterjan diyelim. Bu da H iki oluyormuş. Daha sonra bu da neydi? Tuzlu suydu. Bu da H üç oluyormuş. Ben şunu biliyorum. Deterjan eklendiği zaman bir maddeye deterjan eklendiği zaman şöyle yazalım. Deterjan ne yapar? Adezyonu, adezyonu ne yapar? Arttırır. Tuz ise tuz ise adezyonu onu azaltır. Şimdi kılcal boruda bu tamamen nedir? Kılcallıkla alakalı bir sorudur ama özdeş boru olduğu için kılcalı yani kesit alanına bakamıyoruz. O zaman neye bakacağız? Adezyon kuvvetine bakacağız. Adezyon kuvveti neydi? Farklı maddelerin birbirine yapışması. Yani suyun e, boruya yapışarak yukarı çıkması gerekiyor. Bu da ne olur? Adezyonu büyük olanın, eğer adezyon büyük ise yükseklik ne olur? Artar. En büyük adezyon kimdeydi? Deterjanlı su adezyonu arttırdığı için ve H iki yüksekliği olduğu için o zaman ne olur? En fazla H iki olur. Büyüktür derim. Sonra tuz da adezyonu azalttığı için en küçük de tuz olacak. O zaman H birde saf suda H bir arada kalacak. H üç yani deterjanlı su en büyük yüksekliğe sahip, tuzlu su en küçük yüksekliğe sahip olacak şekilde iki, bir, üç olarak cevabımız Bolu seçeneğinde doğru olur. Dedikten sonra üçüncü sorumuzdan devam edelim. Özdeş tuğlalar şekil birdeki konumdayken zemine uyguladıkları basınç P imiş, basınç kuvveti ise F imiş. Şekil iki durumuna getirildiği zaman basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir diyor. Şimdi ben şunu biliyorum. Basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanıydı. Bakıyorum üç tane tuğla burada var. iki, üç. E burada da aynı şekilde üç tuğla var. O zaman ne olur? Ağırlık burası sabit. Sonra yüzey alanına bakıyorum. Yüzeyi şurası zeminle temas ettiği yer. Burası şekil ikide de aynı yer olduğu için o zaman yüzey alanı da sabit. O zaman ne olur? Basıncı da yine değişmez. Sabit kalır. Basınç değişmiyor. Katılarda basınç kuvvetine gelecek olursak basınç kuvveti F ile gösterilir ve cismin ağırlığına eşit direkt. E, cismin ağırlığı değişmediği için o zaman ne olur? Basınç kuvvetimiz de değişmez, sabit kalır. O zaman ne basıncımız değişiyor ne de basınç kuvvetimiz değişiyor. İkisi de değişmediği olan şık nedir? Bolu seçeneği doğru olarak karşıma gelir. Daha sonra dördüncü sorumuzda devam edelim. Gene bir basınç sorusu. Açık hava basıncı bu sefer. Şekildeki düzenekte basınçları P X, P Y olan X ve Y gazları açık hava basıncıyla yani P sıfırla dengelenmiştir. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir?
Şimdi önce soldan sağa doğru gidelim. Y ile X gazlarına bakalım. Kim daha fazla? Y gazı daha fazla çünkü buradan bastırmış. Bu taraf ne olmuş? Yukarı çıkmış. O zaman şunu söyleyebilirim. P Y eşittir P X ne kadar fazla? iki H kadar burayı yukarı çıkarttığı için artı iki H diyebilirim. Daha sonra X gazı ve P sıfır gazına bakıyorum. Kim daha büyük? P sıfırın daha büyük olduğunu görüyorum. Buradan bastırmış. Buradan ne yapmış? Yukarı doğru çıkartmış. Aynı şekilde P sıfır eşittir P X var artı ne kadar çıkartmıştı bunu da H kadar artı H diyebilirim. Şu iki duruma bakacak olursam eğer P X'in ikisinden de küçük olduğunu söyleyebilirim. Yani P X küçüktür. Peki ondan sonra kim büyük? P sıfıra bakıyorum. P X'e bir tane eklenmiş. Y'ye bakıyorum. P X'e iki tane eklenmiş. O zaman en büyük ne olur? P Y olur. Daha sonra P sıfır olur. En küçük de P X olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ne olur? Y sıfır X cevabımız ne olur? Adana seçeneğinde doğru şıkkı bulabiliriz. Evet, geldim beşinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi temel bir büyüklük değildir? Temel büyüklüklerimizi hatırlayalım. Neydi kodlamamız? Kısa muzdu. Kısa muz. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Burada olmayan kim var? Kütle var, uzunluk var, ışık şiddeti var, zaman var ama kuvvet kavramı burada olmadığı için kuvvet kavramı temel bir büyüklük değil. Nedir bu? Türetilmiş bir büyüklük olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Evet, daha sonra altıncı soruyla devam edelim. Eşit kütleli kendi içinde türdeş K, L, M katı cisimleri su dolu bir kaba bırakıldığında K cismi yüzüyormuş. L cismi askıda kalıyormuş. M cismi ise dibe batıyormuş. Hemen yine ben kabımı çiziyorum. Şu şekilde K cismi yüzüyor. K cismi yukarıda. L cismi askıda kalıyor. L cismi askıda. M cismi ise batıyor. Şimdi K ve L cisimleri yüzen ve askıda kalan cisimler için ben şunu söylemiştim. K ve L için birisi yüzüyor, birisi askıda kalıyor. Bunlar için neydi? Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğunu söyleyebilirim. İkisinin de ağırlığı eşit, yani kütlesi eşit olduğu için ağırlıkları da eşit olacak. O zaman ne olacak? F K eşittir F L olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. M cismine gelecek olursam eğer, M cismi için kim daha büyük? Kaldırma kuvveti mi daha büyük? Ağırlık mı daha büyük? Kaldırma kuvveti cismi kaldıramadığı için demek ki cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden daha büyük M için. Şunlar M için, şu ikisi de K ve L için. E demek ki cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük. Yani kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük. E, kütleleri eşit olduğu için demek ki kaldırma kuvveti, yani M'ye etki eden kaldırma kuvveti de K ve L'ye etki eden kaldırma kuvvetinden ne olacak? Küçük olacağını söyleyebilirim. Bunlar eşitti. Küçüktür, yani büyüktür. F kaldırma M için. Yani K ve L birbirine eşit. M onlardan küçük olduğunu söyleyebilirim. Cevabımız da Bolu seçeneğinde karşıma geliyor.
Evet, geldim son sorumuza. Fizikte matematiğin kullanılmasının nedeni ile ilgili hangileri doğrudur? Bilimde ortak bir dil kullanılmasını sağlar. Evet, matematik bilimdeki ortak bir dil olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Fizik ilke ve yasalarının bağıntılarla, yani formüllerle, formül biliyorsunuz ki fiziğin dile gelmiş halidir. Formüllerle ifade edilmesini sağlar. Doğru bir ifadedir. Fiziksel olayların basit bir şekilde tanımlanmasını sağlar. Bu ifade de nedir? Doğru bir ifade olarak karşıma geliyor. Cevabım da bir, iki, üç, yani Edirne seçeneğinde doğru olarak karşıma geliyor. Evet, üçüncü T Y T sınav yayınlarının yayınlamış olduğu üçüncü T Y T sınavı, deneme sınavının fizik çözümleri de bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.